Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir detay videosuyla karşınızdayım. Başlıktan da gördüğünüz gibi arkadaşlar Belle bankayı soydu. Hem de oyunun içerisinde, kesinlikle clickbait değil. Videoyu mutlaka sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Tam 10 tane detay paylaşacağım ve bu detaylardan bir tanesi Belle'in bankayı soyduğu sahne. Benim en sevdiğim detaylardan bir tanesi hatta o arkadaşlar. Bu arada bu detayları Discord serverımızda Brawl Stars detayları diye bir sayfamız var. Oradan paylaşan arkadaşların detaylarından topladım. Siz de eğer detaylar bulursanız ve bunu paylaşmak isterseniz açıklama kısmında Discord'dan gelip Brawl Stars detayları sayfamıza görselleriyle birlikte detaylarınızı yazabilirsiniz. İlk detayımıza hemen geçelim. Er Ömerko demiş ki abi burası Belle'in soygun yaptığı kasaba olabilir mi? Brawl Talk'un içerisinde Star Park Brawl Talk'un içerisindeki bir sahne burası arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen Star Park Brawl Talk'una gidelim ve gerçekten bu sahne var mı bakalım. Star Park Brawl Talk'unun tam 35. saniyesine bakarsanız ekranda gördüğünüz gibi şu anda yeni karakter Belle'in içinde bulunduğu kasabayı görebilirsiniz. Burada enteresan olan ne var diye düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar ama bakın şöyle göstereyim. Bu video 16 Eylül 2020 tarihinde yayınlandı. Yani çok çok uzun bir süre önce yayınlanan bu Brawl Talk'un içerisinde aslında bize şu anda içinde bulunduğumuz yeni sezonun hangi temada geleceğini zaten gösterdiler. Hani bütün videolardan ya da resimlerden neden detay arıyor acaba bunlar diye düşünen arkadaşlarımız olabiliyor. O yüzden özellikle göstermek istedim. Aslında Brawl Stars çok çok önceden bu tür şeyleri planlıyor ve bunu da ya bir görselin içerisine ya da herhangi bir Brawl Talk'un ya da videonun içerisine zaten ekliyor. İkinci detayımıza geçtik arkadaşlar. Al Levi Y isimli bir arkadaşımız paylaşmış. Abi Star Park geldiğinde böyle bir yer gösterdiler. Acaba burası yeni Brawl Pass sezonu olabilir mi? Yine aynı Brawl Talk'un içerisinde, hemen o sahneye de bakalım. Arkadaşımızın mesajda da yazdığı tam 38. saniyedeyiz şu anda ve 38. saniyede gördüğünüz gibi bir tane dev bir ahtapot var ve gemiyi kollarıyla sarmış. Bu yeni sezonun habercisi olabilir mi diye bir yorum yapmış arkadaşımız ama bu daha öncesinde belki hatırlarsanız bir tane korsan gemisi vardı ve korsan gemisinin içerisinde böyle gemi bir sola yatıyordu, bir sağa yatıyordu. Hatta içindeki savaşçılar da sağa sola yalpalanıyordu. Yalpalanıyordu ne demek bilmiyorum işte, sağa sola savruluyordu. Buradaki görsel muhtemelen o bahsetmiş olduğum sağa sola doğru savrulan korsan gemisine bir mesaj. Ama Star Park Brawl Talk'u ve Star Park teması o kadar fazla gizemi içinde barındırıyor ki bakın şu anda bile hala yeni gelen sezonu Star Park'ın Brawl Talk'unun içerisinden görebiliyoruz. Bence bu Brawl Talk'u baştan sona tekrar bir izlerseniz farklı detaylar da bulabilirsiniz. Eğer farklı detaylar bulursanız da dediğim gibi Discord serverında Brawl Stars detayları bölümüne mutlaka yazın. Her birini tek tek inceliyorum. Üçüncü detayımıza geçmeden önce arkadaşlar bu tür detay videolarını beğendiğinizi biliyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz zaten like atmışsınızdır ama eğer unuttuysanız lütfen aşağıdan bir tane like atmayı unutmayın. Bir 10.000 like'a ulaşırsak gerçekten çok mutlu olurum.
Kanala da abone değilseniz ücretsiz şekilde aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve açıklama kısmında 20 tane Brawl Pass çekilişimiz var. Onlara da tıklayıp katılabilirsiniz. Baldan Adam demiş ki abi Brawl Stars'ın bu paylaştığı gifte arkada Keep Out yazısı var ve ben bunu görünce aklıma Star Park geldi ve WKBRL'de Star Park'ta wkbrl var ve WKBRL'yi sunan kişi Gale ve burada ön plandaki karakter Gale. Bence wkbrl ile ilgili bir şey olabilir. Brawl Stars'ın Twitter sayfasından paylaştığı bu kısa animasyonu hemen izleyelim. Zaten 3 saniye arkadaşlar. Şöyle sadece Gale var ve Gale bir işte bateri mi diyorlar ona, böyle zil falan var. Zile vuruyor ve şöyle bir zil sesi geliyor. Başka bir şey yok aslında. Ama arkadaşlar arka tarafta gerçekten de keep out, dışarıda tut gibi bir şey yazıyor. WKBRL'yi eskiden beri takip ediyorsanız hatırlarsınız. Eskiden Gale wkbrl radyo istasyonunu sunuyordu ve oradan kaçırıldı. Hatta kaçırıldıktan sonra kırmızı bir alarm ve wkbrl yayını kırmızıya dönüştü ve bir siren sesi gelmeye başladı. Geçenlerde gelen Jessie sesiyle birlikte Jessie şey diyordu. İçeride kimse var mı? Beni duyabiliyor musunuz ve beni içeri alır mısınız? Yani içeride Gale kaçırıldıktan sonra hiç kimse yoktu. Ve sonra da Jessie lütfen beni içeri alın mesajı verdi. Yani wkbrl radyo istasyonu sanki Jessie yönetmek istiyor gibi görünüyor. Ryan'ın yerine biliyorsunuz Paula diye bir arkadaş geldi ve kendisi de Jessie kostümüyle gelmişti. Hemen sonrasında da WKBRL'de böyle bir ses duyulunca gerçekten çok fazla soru işareti kaldı herkesin aklında. Acaba Paula'nın gelmesiyle birlikte ve Jessie'nin de sesinin WKBRL'ye eklenmesiyle birlikte hani WKBRL'de daha fazla Jessie'nin yönettiği ve Jessie'nin sesini duyabileceğimiz ya da Jessie'nin ağzından belki yeni güncelleme ile ilgili mesajlar duyabileceğimiz bir hal alır mı diye benim aklımda bir soru var. Bakalım göreceğiz. Dördüncü detay Yağız Akif'ten Kit Shelly'nin kedisi ve şapkasında duruyor demiş. Yani Kit Shelly'nin kedisi demiş. Yani sanki Shelly'e aitmiş gibi. Daha önce bir görselin içerisinde de aslında biz Shelly'nin olduğu bir görselde Kit'in ayak izlerini görmüştük. Tabi değişik bir teori, hiç böyle düşünmemiştim ama acaba Kit Shelly'nin kedisi olabilir mi gerçekten? Beşinci detay Mr. Halil Pro'dan gelmiş. Abi eğer Pain Brothers yazarsanız bir tane 23.000 gibi klan çıkacak, 0 kupa ama 34 rütbe Colt var demiş. Hemen isterseniz oyunun içerisinden bir bakalım. Oyunun içerisinde kulüp ara bölümüne Pain Brothers yazdım arkadaşlar. Bakalım 23.000 gibi bir klan. Şuradaki klan var. Herhalde bu klandan bahsediyor. Bu klanda muhtemelen aşağıdaki isimlerden biridir. Ben şimdi hemen bakacağım ve size göstereceğim. Klanın en altındaki arkadaş gerçekten çok çok enteresan ama muhtemelen kupa düşmüş bu arada. Bu bir hani değişik bir şey değil. Olabilir tabii ki ama gerçekten çok büyük bir emek ister. Yani 1918 kupada bakın arkadaşlar şöyle savaşçılara bakıyoruz ve gerçekten arkadaşımızın söylediği gibi 34 rütbe ama 0 kupada bir Colt var. Yani 1250 1200 kupaya kadar Colt'u kasmış. Ondan sonra da 0 kupaya düşmüş. Maksimum kupası kaç hemen bir bakalım. Enteresan bir durum var arkadaşlar burada. En yüksek kupası 2830 görünüyor. Bu acaba nasıl olabilir? Gerçekten enteresan. Şu anda şaşırdım.
Ben muhtemelen çıktı ondan sonra düştü diye düşünmüştüm. Şöyle bir bakalım. Çünkü 14 rütbe, 12 rütbe. Gerçi sadece bir tane 34 rütbesi var. 1200'ü oradan geliyor desek. Diğerleri hep bir rütbe zaten. Muhtemelen toplamı tutuyor herhalde arkadaşlar. 2830 kupa şeklinde. Galiba bir gariplik yok. 6. detayımız Zeynep'ten gelmiş. Detay abi, orada biri kaçırılıyor, perdenin altında ayak var. 4.29 4. dakika 29. saniye demiş. Yine Star Park Brawl Talk'a hemen isterseniz oraya da bir bakalım. Daha net görebilmeniz için kendimi bu sefer sağa aldım. Şöyle görüyorsunuz, gerçekten bu Star Park çok böyle korku filmi gibiydi ya. Gerçekten korku filmi gibiydi abi, ya da gerilim filmi gibi. Şu anda gördüğünüz gibi arka tarafta birisi gerçekten herhalde bayıltmışlar ve geriye doğru çekiyorlar. Perdenin arka tarafına doğru tam şurada ayaklarını görebiliyorsunuz. Bir kadın ve bunu kaçırıyorlar. Zaten Star Park'ın içerisinde de aslında Colette vardı hatırlarsanız ve Colette gözleriyle bize bir işaret veriyordu. Hemen isterseniz hatta göstereyim. Şimdi izleyeceğiniz sahnede Colette karakteri, şu anda kasada çalışan Colette karakteri bize gözlerini şu şekilde kırparak bir işaret veriyor ve bu işaretleri Morse koduyla çözdüğümüz zaman, o dönemde yine videosunu çekmiştim, belki eskiler hatırlar. Danger yani tehlike diyor. Yani Star Park'ın çok tehlikeli bir yer olduğunu ve buraya kesinlikle gelmeyin mesajı veriyor özetle. Şimdi isterseniz hemen o tüyler ürpertici bölümü bir izleyelim.
私たちは毎日ワクワクしながら仕事に励んでおります。
Star Park gerçekten gizemlerle dolu bir Brawl Talk, hala gizemleri devam ediyor. Çok enteresan ama dediğim gibi burada da buranın tehlikeli bir yer olduğu vurgulanıyordu. 7. detay, Serkan Stars demiş ki abi Harry Potter'daki Lucius Malfoy'un asasıyla Byron'ın asası aynı demiş. Birebir aynı değil arkadaşlar aslında ama yani Byron'ın asası yani biraz daha farklı görünüyor. Buradan esinlenilmiş olabilir kesinlikle. Çünkü oyuna eklenen birçok karakter aslında bir yerlerden esinlenerek yapılabiliyor ve bu bütün oyunlarda var. Çok normal bir şey ve buradaki asaya da gerçekten benzediğini düşünüyorum. Siz de bu konudaki fikirlerinizi yorum kısmına yazın. 8. detay Aras'tan gelmiş. Abi bu fotoda Rosa'nın kostümü var. Buradan yeni gelecek kostümü direkt göstermiş. Çalmayın please, beni seçersin inşallah demiş. Gerçekten ben buna dikkat etmemiştim. İlk kez gördüm. Şimdi size de göstereceğim. Şu anda 10 Kasım 2020 tarihinde Twitter'da paylaşılan bir görsel ve şu arka tarafta şuradaki kapının içerisinde Brawloween Rosa, Cadılar Bayramı Rosa kostümünü görebiliyoruz. Ama Cadılar Bayramı Rosa kostümü 31 Ekim tarihinde 2020'de yine gelmişti. Yani aslında bu görsel paylaşıldığı zaman zaten Cadılar Bayramı Rosa kostümü vardı. O yüzden bunu hani önceden belirtmiş olmamışlar. Yeni detayımız Güç Ligi ile ilgili ve Ataman diye bir arkadaşımız paylaşmış. Abi detay önemli. Önceki sezon Güç Ligi'nde Penny 50 maç attığımızda gitmiyormuş. Önemli detay geri geldi dükkana demiş. Bunu ben daha öncesinde de paylaşmıştım. Aslında muhtemelen belki duymuşsunuzdur ama duymayan arkadaşlar için bunu tekrar söyleyeyim. Mesela şu anda bu sezon 100 maç oyna diye bir tane görev var. Bu görevi yaptığınız zaman Bar Demirbaşı 8 bit yani Salon 8 bit kostümü açılıyor. Açıldığı zaman diyelim ki 25.000 yıldız puanı verip o anda alabiliyorsunuz ya da eğer alamazsanız o kostüm gidebiliyor. Eğer alamasanız ve gitse bile O sizin kostüm döngünüze giriyor ve daha sonra aynı atamanın söylediği gibi tekrar geliyor. O yüzden mutlaka güç ligi görevlerinizi yapın. Çünkü bazı arkadaşlarımız nasılsa alamayacağım diye görevleri yapmıyor. Öyle düşünmeyin. Alamasanız bile daha sonra yıldız puanınız olduğunda o sizin marketinize tekrar gelecek ve daha sonra bunu alabileceksiniz. Salih Berat, abi Squeak'i bazı kişiler deneyebiliyor demiş. Bunu ben doğrulayamadım ama çok fazla paylaşılmış bizim Discord'da. Bu bir hata mı bilmiyorum. Aranızda Squeak'i deneyebilenler varsa lütfen yorum kısmına yazsın. Ve gelelim bonus detayımıza. Bence en güzel detaylardan birisi arkadaşlar. 11. detayımız oldu. Kaptan paylaşmış ve Starbank yazan yerin aşağısındaki kutu dolu. Oyunda Belle var, şimdi boş. Hemen şimdi isterseniz bu detayı oyunda deneyelim. Şu anda Mortis'te girdim ve oyunda Belle karakteri yok arkadaşlar. Şimdi üst tarafa gideceğim ve o kasanın orada bakalım kasa dolu mu yoksa boş mu? Hemen bakacağız ve ondan sonra da evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi kasa ağzına kadar dolu, tıka basa dolu ve şimdi Belle karakteriyle girelim ve bakalım kasayı soyabiliyor muyuz? Belle karakteriyle girdim arkadaşlar. Şimdi kasaya doğru gidiyorum. Bakalım kasamız boş mu yoksa dolu mu? Belle kasayı soyuyor mu? Gerçek mi bu? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Şu anda benim maçta bir ilgim yok ve gördüğünüz gibi Belle kasayı soymuş arkadaşlar ve gördüğünüz gibi kasamız bomboş. Aynen söylendiği gibi Belle ile oyuna girildiği zaman, yani oyunda en azından bir tane Belle olduğu zaman kasa boşalıyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir dostlar. Detay videolarını çok sevdiğinizi biliyorum ve detay videolarının devamı için bu videoya mutlaka 10.000 like bekliyorum. Lütfen aşağıdan bir tane like atmayı, kanala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda marketten de kod bölümüne Onur yazarak bana destek sağlarsanız çok ama çok sevinirim. Yaptığım şu anda açıklama kısmındaki 20 Brawl Pass çekilişini buradan gelen paralarla yapıyorum. Buradan destek olduğunuz sürece ben de bu çekilişleri devam ettireceğim. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.